Merhaba arkadaşlar. Biraz sohbet havasında geçsin istedim. Kahvemi aldım. Ofisteyim. Siz de çayınızı kahvenizi alsanız iyi olur. Artık her cumartesi bir video gelecek. Silah olur, yakın dövüş olur, Wing Chun olur, bir video gelecek. Bilginiz olsun. O yüzden her cumartesi kanala gelip izleyin. Hatta bildirimleri açın. Bildirimleri açın ve bunu şu an izleyenler rica ediyorum lütfen abone olun ve kanala destek olun. Belki ofisin tamamını da gösterebilirim sizlere. Önümüzdeki hafta hatta bütün eğitim alanımızı. Bizim biliyorsunuz İstanbul Pendik'te 1200 metrekare. İçinde konferans salonu, yemekhanesi, kadın erkek ayrı ayrı yatakhaneleri, eğitmen yatakhanesi ayrı olan yine konferans salonu olan dojosu, yani çalışma, dövüş antrenmanları yaptığımız yer, kuru tetik çalıştığımız alan olan bir eğitim yerimiz var. Tabii ki burada benim özel kalem müdürlüğümü yapan kızımızın da bir ofisi ve benim içeride oldukça büyük bir ofisim var. Ve buraya herkesi beklerim. Buraya gelip herkes ziyaret edebilir, herkes burayı görebilir. Bu videoda biraz sohbet, muhabbet şeklinde geçsin istedim. Tabii tek taraflı olacak ama sizden de ricam sormak istediklerinizi yorum kısmına yazarsınız. Okuyorum, artık zaman bulabiliyorum, okuyorum, beğeniyorum, işte kimisine cevap verebiliyorum gibi. Ben de oradan bakacağım. Biz gelelim muhabbete. Canlar, şimdi neden muhabbet videosu çekmek istedim? Öncelikle onu söyleyeyim. Ben artık sürekli eğitim videosu çekmekten ziyade, ki çekeceğim, sıkıntı yok. Hatta Wing Chun videolarına tekrar başlayacağım. Yine self defense yakın dövüş eğitimleriyle ilgili videolara tekrar başlayacağım. Ve bilginiz olsun, artık sadece cumartesi günleri video çekeceğim. Yani daha doğrusu cumartesi günleri videolar yayınlanacak. Sadece bu videoyu şu an bugün 30.10.2022, bugün pazar günü, ki bugün de eğitimden geldim buraya. Kıyafetlerimden belli oluyordur. Şöyle, dün yayınlanacak bir video vardı. Gecikme oldu. Diğer asistanım Simge Hanım onu bugün yayınlayacak. Akşam muhtemelen izlersiniz. Bana çok gelen sorular var. Bu çok gelen sorulara ben herhangi bir kağıt kalem hazırlık yapmadım. Doğaçlama bir şekilde cevap vereceğim. En çok gelen soru, hocam herkes yakın koruma eğitimi alabilir mi? Evet, herkes yakın koruma eğitimi alabilir. Bunda bir beis yok. Herkes alabilir. Peki kimler alamaz? Aslında herkes alabilir demek de değil. Alamayacak kişiler var. Kimler alamaz? 18 yaşını doldurmamış kimse alamaz. Sabıkası olan hiç kimse alamaz. Ve bedensel engeli olan arkadaşlar maalesef ki alamaz. Bu bedensel engel illa fiziksel anlamda kol, bacak engeli gibi algılanmasın. Mesela gözleri çok miyoptur, ileri derecede alamayabilir. Skolyozu vardır, çok ilerlemiştir, ayakta durmakta güçlük çekiyordur, alamayabilir. Psikolojik olarak rahatsızlığı vardır, alamayabilir. Alamayabilir, alamazlar yani bunlar. Zaten bedensel engelleri olan kardeşlerimiz zaten doğal olarak giremezler eğitimlere.
Biz eğitimlerde ne arıyoruz? 18 yaşını doldurmuş, sabıka kaydı temiz, sağlık sıkıntısı olmayan bir tabi belgeleri sizden istiyoruz. Herkes gelip kayıt olup eğitimleri alabilir. 10 binlerce öğrencimiz var. Bunun %70-75'ini TSK jandarma personelleri oluşturuyor. Bu arada altını çizeyim. TSK jandarma bana kendisi göndermiyor. Onlar kendileri geliyor. Ama büyük bir çoğunluk komutanlarının tavsiyesiyle geliyorlar. Ki bölük komutanları da var gelen eğitim alanlar. Yayınlıyoruz bunu. Aşağıdaki sayfayı bırakıyorum. @UYKSEF 2FL @UYKSEF Federasyonumuzun Instagram hesabı. Takip ederseniz sevinirim. Orada eğitimleri, eğitim alanları paylaşıyorum özellikle. Bu standartlara uyan herkes eğitime katılabilir. Meslek ayırt etmiyoruz. Kadın erkek ayırt etmiyoruz. Mesela geçtiğimiz 2 ay evvel büyük bir grubumuz vardı. 18-19 kişilik bir grup. İçeride Belçika'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan, Azerbaycan'dan gelen bir sürü insan vardı. Çok azı Türkiye'den gelmişti. Büyük bir çoğunluk yurt dışıydı. Yani bize yurt dışından gelen insanlar da eğitim alabilir. Şöyle bir korku oluyormuş insanlarda. Ya şimdi biz kayıt olacağız ama gidersek nerede kalacağız? Arkadaşlar bizim alanımız 1200 metrekare total. Bunun kullanım alanı 1000 metrekare. 1000 metrekarelik alanın içerisinde, yani 200 metrekare koridorlar oluşturuyor. 1000 metrekare alanın içerisinde kadınlar yatakhanesi ayrı, erkekler yatakhanesi ayrı, eğitmenler yatakhanesi ayrı. Bakın 3 tane yatakhane var. Ayrı ayrı. Hatta yemekhaneniz var. Oldukça da geniş ve büyük. Duş imkanınız var. Zaten bay bayan ayrı ayrı tuvalet ve ayrı ayrı duşlarımız var. Benim özel kalemliğimi yapan, özel kalem müdürlüğümü yapan Ayşen Hanım'ın hemen yan tarafta büyük bir ofisi var. Benim burada oldukça içeride. Aynı alanın içinde tabii bunların hepsi bu arada. Yani 1200 metrekare tek bir kat düşünün. Benim burada oldukça çok büyük bir ofisim var. Makam ofisim. Birazdan hatta şöyle kamerayı çevir, içeriği komple çekerim görmenizi isterseniz. Sadece benim alanımı. Bütün alanla ilgili bir video çekip yayınlayacağım yakın zamanda. Ve ayrıca konferans salonumuz var. Ve dojo, yani yakın dövüşü ve silahlarla ilgili kuru tetik. Bunları tabii kuru tetikleri airsoft ya da kuru sıkılarla yapıyoruz. Sonra poligona gidip gerçek silah kullanıyoruz. Bunları çalıştığımız ayrı ayrı alanlarımız var. Dolayısıyla buraya gelen herkese biz konaklama imkanı sunuyoruz. Ha, bazı eğitimlerimiz var. Mesela yeme, içme, konaklamanın dahil olduğu, üçünün de dahil olduğu kamp eğitimlerimiz var. Burada yapıyoruz hepsini. Yani bütün eğitimler burada. Sadece konaklamanın dahil olduğu eğitimler var ve konaklama ile yeme içmenin dahil olmadığı eğitimler de var. Tabii bu aralarda fiyat farklılıkları oluyor seviye seviye.
süleymankocabıyık.com adresi şahsi web sitem. www.uyksef.org.tr'de org'dan anlayacağınız üzere resmi federasyonumuzun resmi web sitesidir arkadaşlar. Ama ağırlık bilgilerin büyük bir kısmı süleymankocabıyık.com adresinde daha rahat incelersiniz diye düşünüyorum. UYKSEF'te bazı yenilemeler olacak. süleymankocabıyık.com adresine girerek orada eğitimlerimiz sekmesini açtığınızda zaten işte kamp eğitimi, CPO, birebirler falan böyle tek tek görürsünüz. SMK Self Defense eğitimleri diye. Oradan takip edebileceğiniz gibi Süleyman Kocabıyık Fight Instagram sayfası ve UYKSEF Instagram sayfasına da DM'den ulaşabilir ya da 0544 468 78 37'li numaradan direkt ulaşabilirsiniz. Peki eğitimlere siviller katılabilir mi? En başta dedim. O şartları oluşturan herkes katılabilir. Daha çok gelen bir soru var bize. Hocam belgeler geçerli mi? Arkadaşlar biz şirket değiliz. Biz federasyonuz. Federasyon ne demek? Devletin özerk ya da tam, şimdi ya devlete tam bağımlıdır ya da yarı özerktir. Yani yarı bağımlı, yarı bağımsız. Aslında yarı bağımsız diye bir şey yok. Her zaman bağımlısınız ama şöyle federasyon olup Spor Bakanlığı'na bağlı olanlar var. Gelebilirsin. Söyle Gökdeniz, videodayım, sıkıntı yok.
Arabanızı gördüm hocam, ondan dolayı baktım.
Ha burada sıkıntı yok. Burada paşam video çekiyorum. Videodan sonra ders yapacağız.
Tamam hocam.
Öğrencilerim. Şöyle bir federasyon düşünün. Bu Spor Bakanlığı'na bağlı. Başka bir federasyonda dernekler masasından valilik kanadıyla İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Biz ikinci kanaldayız. Yani İçişleri Bakanlığı'na bağlı, dernekler masasına bağlı olan bir federasyonuz. Dolayısıyla federasyon kurulumları haliyle yasal işlemlerle oluyor. İş tüzüğünüz devlet tarafından inceleniyor, bakanlık tarafından inceleniyor ve onaylanmayabiliyor ki biz ilk bu federasyonu kuracağımız zaman içeriği şimdi yani burada da söyleyebilirim. 5188 sayılı anayasa gereği güvenlik personellerinin asker, polis, jandarma, ceza infaz kurumları, zabıta gibi devlet memuru statüsündeki bu personellerin ileri düzey VIP eğitimlerini vermek amacıyla kurulmuştur şeklinde bir ibaremiz var. Hatta biz bu ilk kurduğumuzda reddedilmişti. İkinciyi gönderdik, reddedildi. Üçüncü de kabul edilmişti. Yani dolayısıyla denetleniyor. Bu evraklar yazılıyor. Başkalarının sağda solda söylediği gibi işte federasyon kuruluyor ama tüzüğü kimse okumadan direkt onaylıyorlar gibi bir saçmalık olamaz. Öyle olsa yani ben bunun içerisine çok daha farklı şeyler de koyabilirdim. Anlatabildim mi? Dolayısıyla tüm federasyonlar denetlenir. Biz daha 2 hafta önce denetleme geçirdik. Geldiler evraklar, yasal evraklar falan filan.
O yüzden federasyonlar yasal bir kurumdur. Denetlenir arkadaşlar. Ve devlet isterse sizi kapatır ve bir daha da açamazsınız. Aynı federasyondan ikincisi kurulamaz. Yani bir tekvando federasyonu var, ikincisini kuramazsınız. İkinci bir tekvando federasyonu olamaz. Bir boks federasyonu var, ikinci bir boks federasyonu olamaz. Bir tane UYKSEF federasyon var. Uluslararası Yakın Koruma Savunma Eğitim Federasyonu. İkincisini kuramazsınız. Farklı isimlerle kurarsınız. Ama şöyle içi tüzüğü aynı olamaz. Yani aynı yetkilerle olamaz. O yüzden bu sorunuza cevap vermiş olayım. Peki verdiğimiz belgelerle ilgili şöyle bir iddiamız var. TSK'da PYBS sistemine NATO koruma kurs belgesi olarak işleniyor. Şimdi bu yalan olsa ben bunu bu videoda söyleyip burada yayınlayamam muhtemelen. Değil mi? Aklı selim insanlar bunu düşünüyordur ki başka videolarda da söylemiştik ve bununla ilgili ısrarla bir afiş yapıp paylaşıyoruz. Evet doğru, PYBS yani Karanet dedikleri sisteme bu şekilde işleniyor. Hatta Deniznet sistemi yani denizcilerin ve havacıların havanet sistemine de işleniyor arkadaşlar. Ama altını çiziyorum. Benim şöyle bir iddiam yok. Jandarmada JINET'e işlenmez. Bizim değil, hiçbir belge işlenmez. Bilginiz olsun. Onlar içine kapanık bir sistem. Bir tek i-atama dedikleri bir ayrı bir sistem var. Oraya işleyip yazabiliyorsunuz. O da zaten yani kendiniz girip yapıyorsunuz bu işlemleri. Bunun dışında peki bu sektörde iş bulabilir miyim? Bununla ilgili apayrı bir video çekeceğim. Biraz farklı bir konu. Evet bulabilirsiniz, bunu da söyleyeyim. Ama şunu da söyleyeyim. Yani kimse işte Ali Veli gelse de ben işe alsam diye beklemiyor herhalde. Dolayısıyla biz zaten iş garantisi vermiyoruz. Adı üstünde biz Uluslararası Yakın Koruma Savunma Eğitim Federasyonu'yuz. Bakın Eğitim Federasyonu, iş bulma kurumu değiliz. Biz iş vermiyoruz. Hayatımın hiçbir evresinde iş garantisi vermediğim gibi bununla ilgili de video çektim. İş garantisi diye bir videom var. Bakın eskidir, 2 senelik falan. Epey de izlenmişti hatta. Hatta onu da İzmir'de çekmiştim sanırım. Üstüne takım elbise falan var diye hatırlıyorum. Şöyle, iş garantisi veriyorum diyen herkes dolandırıcıdır. Bakın bunu unutmayın. Koskoca devletin böyle bir imkanı yok. Milyonlarca işsiz. Kalkacak bir tane koruma şirketi iş garantisi verecek. Buyursun Cumhurbaşkanı olsun o zaman yani. <laughs> Herkesi işe soksunlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de hocam tamam işte iyi hoşsunuz. Ben şimdi bunları anlatınca genelde böyle bir tepki geliyor. Peki etrafta bir sürü koruma akademisi çoğaldı. Mantar gibi türediler maalesef. Arkadaşlar verdikleri belgelerin tamamı geçersiz. Bakın. Bir tekvando kulübü hoca size sertifika verebilir. Kulüp olarak verir. Bir hükmü yoktur.
Fakat diploma veremez. Federasyon adına hiçbir şey veremez. Verirse federasyondan onay vermesi lazım. Mesela hocası lisans çıkartır ama lisansı kim onaylar? Federasyon onaylar. Yani ben dışarıdaki Koruma Akademisi adı altında gezen, sizlere bu belgeleri satanların belgelerini biz federasyon olarak onaylamıyoruz. Bize gelmiyor böyle bir şey. Bizde bir bağları yok. Dolayısıyla verdikleri belgeler geçersiz. Yani bir boks kulübü, gittiniz boksörsün, çok güzel, hocan sana lisans çıkaracak değil mi? Bu lisansı sana hocan çıkarıyor ama onayı hocan vermiyor. Tamam, hocan takdir ediyor, bildiriyor ama onayı veren yer federasyon. Federasyon istemezse sen o lisansı alamazsın. Anlatabildim mi? Hocan sana bir kağıt parçası vermiş olur ve hiçbir hükmü yoktur. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ha tabii bu lisanslar şunlar bunlar gençlik spor üzerinden çıkarttırılıyor ama bunlar gene federasyon onayıyla çıkıyor. Bilginiz olsun. Başka? Mesela başka ne sorular geliyordu bize? Tabii bizim yerimizi çok merak ediyor insanlar. İstanbul Pendik'teyiz. Pendik Orhan Gazi Mahallesi'nde 5 katlı bir plazanın 3. katı. Dediğim gibi 1200 metrekare bir alanımız var. İzmir'de okul var. Yalova'da okul var. Azerbaycan'da 2 tane okulum var. Belçika'da, İngiltere'de, Almanya'da temsilcilerim var. Brezilya'da temsilcim var. Hollanda'da temsilcim var. Pakistan'da temsilcim var. Yani daha sayarım, daha çok var. İran'da var temsilcim gibi. Daha çok temsilcimiz var arkadaşlar ve Ankara'da var. Ondan sonra Adana'da temsilcim var. Şanlıurfa'da temsilcim var. Ve bunlar hepsi aktif. Şimdi biz her yerde varız. Bazı yerler aktif olabiliyor, bazı yerler çok aktif olamayabiliyor ama temsil makamı olarak da orada olan insanlar var. Eğitim verenler de var. Eğitim verilmeyen yerlerimizde sadece makamı temsil olarak da duranlar var. Biz eğitimlerimizi faal olarak veriyoruz. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Videolardan, zaten fotoğraflardan görüyorsunuz. Şöyle düşünün. Bazı insanlar mesela yurt dışına çıkacak, işte İngiltere, Amerika'ya gidecek. Ne istiyorlar sizden? İngilizce bilmenizi istiyorlar değil mi? Mesela Gürcistan'a gideceksin. Orada işe gireceksen senden Gürcü dilini öğrenmeni isterler. Ya da Almanya'ya işe gireceksen Almanca öğrenmeni ister hükümet. Şimdi bazı insanlar hiç dili öğrenmeden hemen gideyim ben nasıl olsa orada öğrenirim kafasıyla ne yapıyor? Gidiyor sağdan soldan çakma 2-3 tane İngilizce belgesi, Almanca, yani işe ne yarıyorsa işte B2, B3 seviye olarak bir belge ayarlayıp gideyim peşinde. O belge seni yabancı dil konuşturmuyor değil mi? Mesela güvenlik kimlik kartı 5188 sayılı özel güvenlik kanununa göre güvenlik kimlik kartı alacaksın. Şimdi hiç kursa gitmedim. Şunun altını çizeyim. O kurslar çok fazla bir şey öğretilmediğini biliyorum ama bir şeyler sonuçta öğretiliyor. Neticede bir kursu var bu işin. Hiç kursa gitmedin. Hiçbir denetleme yok diyelim. Var tabii ki. Hiçbir denetleme yok diyelim. Sana geldim. Ben güvenlik kimliğini işte devlet verdi. Hiçbir bilgin yok.
Hiçbir şey öğrenmemişsin. TCK 25'i bilmiyorsun mesela. Biliyor musunuz? Bir internetten bakın. 5188 sayılı kanunun içerisinde sana verilen hakları bilmiyorsun. Nasıl müdahale edeceğini bilmiyorsun. Zaten hiçbir şey öğretmiyorlar silah atışında, alt tarafı kağıdı 25 mermi ama onu bile atmamışsın. Hiçbir bilgin yok. Ama sana kimliği verdik, sen güvenlik değilsin ki. Kimlik seni güvenlik yapmıyor. Seni güvenlik yapan bilgi. Mesela araba ehliyeti. Tamam. Trafiğe çıktığınızda %40'ının kasap olduğunu düşünürsek Türkiye'deki şoförlerimizin. Onlar da kurs almış ama iyi ya da kötü bir kursu varmış. Yani bir kurs veriliyor ve ehliyet sana öyle veriliyor. Devlet buna bir prosedür getirmiş. Kurs açmış. Kurs olacak demiş. Zorunluluk koymuş. Sınav koymuş değil mi? Kalıyorsunuz, alıyorsunuz, geçemiyorsunuz. İşte ikinci hakkınız oluyor, olmuyor falan. Yani bir zorunluluk, bir şart var. Bir eğitim var. Her şeyden önce bir eğitim var. Eğitimi almadan sana o belgeyi kimse vermiyor. Peki sorarım sizlere. Adına Yakın Koruma Akademisi diyen yapılar eğitim vermiyor. E sen yakın korumayı nereden biliyorsun? Motorize korumayı bilmiyorsun. Önce istihbarat bilmiyorsun. Boğma noktası nedir biliyor musun? Yok. Tespit etmeyi biliyor musun? Zaten ne olduğunu bilmiyorsun. Suikast önlemeyi biliyor musun? Hayır. Motorize korumada kaç araç olur? Görevleri nedir? Yok. Taktik şarjör değiştirme, zorunlu şarjör değiştirme, ani atış, manevra atış, işte pusu kurma, bunları hiçbir şey bilmiyorsun. O kimlik seni ne yapıyor? Koruma mı yapıyor? Kimliği koydum ben korumayım falan. Senin yerine kimlik mi göreve gidiyor yani? Arkadaşlar bu aldığınız belgelerin hiçbir hükmü yok. Boşu boşuna 3000-5000 lira para veriyorsunuz. Dolandırılıyorsunuz. Sonra federasyonu arıyorsunuz bir şekilde bulup. Ki Google'a zaten yakın koruma yazın biz çıkıyoruz. Reklamlı videolar 2-3 tane sayfa üstte çıkıyor ama onları görmezseniz ilk sırada biz varız her zaman. Ya Süleyman Kocabıyık yazın direkt çıkıyor. Bizi arıyorlar. Hocam böyle böyle aldık, ne kadar verdiniz? İşte biri 3000 vermiş, biri 5,5 vermiş, biri 7 vermiş. Eğitim yok. Aptal mısınız? Gerçekten soruyorum. Sonra arayıp hocam biz ne yapacağız? Bana ne? Bunu söylüyorum. Bana ne? Bana niye soruyorsun? Aldığın yere sor diyorum bunu. Hatta utanmadan kalktı Fatih Sultan Mehmet Han Vakfı Üniversitesi biliyorsunuz benim logomu kullanarak bir kimlik bile bastılar. Şimdi onları da mahkemeye vereceğiz. Yani şöyle, insanlar artık öyle bir hale gelmiş ki mantar gibi her yerde yakın koruma akademileri türemiş. Tamam da akademi diyorlar da eğitim yok. Nasıl akademi bu? Neden bunlardan satın almaya çalışıyorsunuz? Üzerine 2000-3000 lira daha koyup gelin eğitim alın. Adam gibi alın eğitimlerinizi. Donanımlı olun. Görselleriniz, fotoğraflarınız, videolarınız olsun. CV'lerinize bunları koyun. Eğitim aldın mı? Aldın, evet. Belgen var mı? Var. Nereden? Federasyondan. Şimdi bir yerde eğitim alıp donanım sahibi olmak var. Ya şöyle düşünün. Bir VIP'yi koruyorsunuz. Araçlı halde intikal edersiniz. Olmaz olmaz bir saldırı oldu. Ne yapacaksın?
Amir ne görev yapar? Biliyor musun? Hayır. Artçı öncü koruma ne görev yapar? Bilmiyorsun. Yaya düzenleri ne? Yaya düzenlerindeki korumaların her birinin görev dağılımı ne? Yapmayın. Gözünüzü seveyim yapmayın. Özellikle bu soru çok geliyordu. Buna cevap vermek istedim. Yapmayın, dolandırılmayın. Yapmayın böyle şeyler. Yani bana gelin değil, gelmeyin, bu işi de yapmayın. Ama gidip de dolandırıp saçma sapan yerlere para da vermeyin. Hakikaten yazık günah. Yani hakikaten yazık günah. Bunun dışında mesela insanların şöyle bir algısı var. Ya işte biz işi, yani eğitim bitirir bitirmez işte nerede işe girebiliriz? Dediğim gibi bu iş konusuyla ilgili bir video çekeceğim. Bekleyin. Bu videoyu işte dedim ya cumartesiden cumartesiye yayınlanacak ama bir istisna olarak bugün zaten 30.10.2022 Pazar. Bu videoyu cumartesiden önce, yani 20 kaçı yapıyor? Önümüzdeki ayın 5'i yapıyor. Muhtemelen 3'ünde 4'ünde yayınlatacağım. Cumartesi için farklı bir video çekip koyacağım. Yani yayınlandığı gün izlediğinizde lütfen sizlerden ricam, bu videoyu izleyen herkes videonun altına yorumlara sorularını sorsun. Yeni videoları artık böyle soru cevaplı götürmeye çalışacağım. Yani sizin sorduğunuz sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Sadece sizlerden tek ricam şu: dolandırılmayın. Bir İngilizce mi öğrenmek istiyorsun? Belgesini almaya çalışma. Git kursunu al, o İngilizceyi öğren. Aşçı mı olacaksın? Git aşçılık kursunu al. Ya da çok iyi aşçısındır ama belgesiz çalışamıyorsun. Git o kursa yine de gir ve belgeni al. Bu işlerin egosu olmaz arkadaşlar. Eğitimsiz hiçbir şey olamazsınız. Sizlere de en büyük tavsiyem ne olur biliyor musunuz? Bol bol kitap okuyun. Bakın, bol bol kitap okuyun. Kitap okumadan kendinizi geliştiremezsiniz. Bakın şu an içeride bir çevik kuvvet personeli, bir de astsubayımız var eğitimde. Az önce sana kapıdan girenlerden birisi benim asistanımdı ama bugün onlar da eğitimdeydik. Adamlar kendini kültürel olarak çok geliştirmiş. Ne söylesem kapıyor. Gitmişler özel olarak eğitimler almışlar ama yine de geldiler belgelendirmek için, yani belgelerini almak için. Eğitime girdik. Sabah işte motorize koruma eğitimi yaptık falan. Bu insanlar neden geliyor sizce? Polis asker olmasına rağmen. Bir düşünün. Neden? Çünkü eğitimin sonu yok. Ne öğrenirsek kârdır diye. Yani zeki, akıllı insanlar eğitim alır, aptal insanlar eğitim almadan bir şeylere sahip olmaya çalışır. Bunu aptallar yapar. Bakın, biz şunu da yapıyoruz. Yani asker görevde, Kuzey Irak'ta, işte Afganistan'da, işte Kosova'da, Bosna Hersek'te kayıtlarını alıyoruz mesela. 2 aylık bir soruşturma süreci var. O süreç bittiğinde şunu yapıyoruz. Bizde eğitim almadıkları görünüyor. Biz onlara belgelerini yolluyoruz. Ama bizde eğitim almadıkları görünüyor. Herhangi bir yıl içerisinde izne çıktıklarına gelip eğitimlerini alabiliyorlar.
Belgeleri neden gönderdiğimizi de söyleyeyim. Eğitim almadan belge gönderiyoruz gibi bir algı oluşuyor tabii ki. Evet, yaptığımız hareket o ama şundan dolayı. Bunların %80'i sözleşmeli er oldukları için genelde sözleşmesi bitmeye yakın arıyor çoğu. Ya da şunu yapıyorlar, işte hocam kayıt olalım, ben işte 2 ay sonra 3 ay sonra geleceğim diyorlar. Ama ne oluyor? Bir şekilde gelemiyor. O geleceğe günden bir hafta önce de belgeler bize geldiği için o da gelemiyor. İzin iptali, görev çıkıyor. Allah korusun şehit oluyorlar falan. Tabii şehit olanları bir yere koyarak konuşuyorum. Görevi çıkan, bir şekilde izni bir sebepten iptal olanlar, belgesi zaten gelecek diye bize gelmiş. Biz de elimize tutmayıp onlara gönderiyoruz. Ama o sonra ne yapıyor? Yıllık izinde çıkıp gelip eğitimlerini alıyor. Ve içerideki personeller de öyle. Daha önce kayıt olmuşlar. Belgelerini vermişiz. Bir tanesininkini vermedik sadece, polis olanı. O daha yeni kayıt oldu ama bir astsubay, hatta jandarmadan iki personel de bu akşam katılış yapacak. Daha önce kayıt olmuşlar. Şimdi geldiler. Eğitimlerini alacaklar ve donanımlı bir şekilde geriye gidecekler. Yani eğitim almadan bu işin olmadığını anlayan insanlar zaten biz önden mağdur olmasınlar diye belgeleri, asker çünkü nerede olacakları belli olmadığı için belgelerini yolluyoruz ya. Daha sonra çıkıp gelip akıllı oldukları için eğitimlerini alıyorlar. Almadıklarında bize bunu söylüyor. Yani gelemeyeceğiz, şu tarihte geleceğiz diyorlar ve biz o hakları hiç yakmıyoruz. Ömür boyu bu hakkınız yanmıyor. İstediğin zaman kullanırsın ama sivillerde şöyle. Eğitime girmeden, çıkmadan o şeyi alamaz, belgeyi alamaz. Asker silah altı, denetim altında olduğu için, ulaşmamız kolay olduğu için önden gönderim yapabiliyoruz. Ama sivilleri bunu yapmıyoruz. Siviller gelecek, özel güvenlik ve siviller gelecek, çıkacak, ertesi gün bitimde, eğitimde belgesini alacak. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.